Herkese merhaba, ben Sabrina. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım Evleneceğim kişi kim? Zamansız zamana niyet edilmiş ve iki deste seçmeli bir açılım arkadaşlar. Birinci destemiz, ikinci destemiz. Birinci destemizde bir baykuş var. İkinci destemizde bir geyik var. <clears throat> İç bilgelikten bahseder arkadaşlar. İçinizdeki bilgelikten bahseder. Birinci deste. Sayı olarak 14 geldi. İkinci deste bir şeyleri düzene sokmak arkadaşlar. Ve 21 sayısı geldi. Şöyle koyuyorum yan yana, durdurup odaklanabilirsiniz. Biraz daha şöyle uzak yapayım. Durdurup odaklanabilirsiniz. Birinci desteyle başlıyorum. Şimdi sevgili birinci deste. Bir kere diyor ki evleneceğin kişiyi gördüğün anda iç bilgeliğin sana yol gösterecek ve o kişinin o olduğunu bileceksin. Evrenin mesajı diyor ki şu an önemli olan tek şey şu an. Yansızlık kartı geldi. Şöyle göstereyim bu arada, bu benim kartlarım. Yansızlık kartı geldi. Yolun açık diyor melekleriniz. Merak etme, yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi. Şimdi gelelim şöyle. Kılıç onlusu, şeytan, tılsım beşlisi ve ermiş. Harfler var. Harfleri sonra söyleyeceğim. Böyle kederli düşünceler var. Çapa, asıl erkek, ev. Şimdi buradaki hikayeyi anlatıyorum size. Şöyle bir gösterecek olursam, gösteremedim de pek ama.
Önüme dizdim. Arkadaşlarım, daha bitmedi. Bir şeyler daha yapacağım. Yeni bir şeyler buldum. Onları kullanacağım. Siz bir kere, siz veya aklınızdaki kişi. Aa, aklınızdaki kişi dedim. Niye? Birçoğunuz aklınızdaki kişiyle evleneceksiniz diye mi geldiniz? Birinci desteği izleyenlerden böyle olanlar olabilir. Yani sonuçta bu kolektifi iki desteğe bölüyoruz ama bunun içinde de bir kesim şu anda bana bunu dedirtti. Şimdi şöyle diyeyim, hatta aklınızdaki kişilerden birçoğunuz kılıç yemişsiniz. Yani şu ana kadar olan ilişkilerinizden veya kişilerden, olası potansiyel hoşlandığınız kişilerden kılıçları yemişsiniz arkadaşlar böyle. Siz, eğer siz değilseniz o zaman bilin ki evleneceğiniz kişi bir takım olumsuz, toksik ilişkiler yaşanmış şeytan kartıyla birlikte ve sonunda ayrılık. Son noktada hep ayrılmış o veya siz. İkiniz de olabilirsiniz. Yani kendinize uymayan ilişki tipleri denemişsiniz, deneyimlemişsiniz ve doğru olanı, o yıldızım dediğini ararken şöyle yalnızlaşmış, çekilmiş kendi kabuğuna artık, kendi köşesinde biraz daha olgunlaşmış, bilgeleşmiş, yıldızıyla birlikte sizi arıyor, şansını arıyor. Ve evet, şu an oldukça çok ilginç arkadaşlar. Kartı buraya gösterdiğimde başka bir şey görüyorum. Ama onu böyle baktığımda göremiyorum. Çok ilginç. İlginç. Evet. Şimdi burada ağır bir enerji var. Bir kere konuşmamı engelliyor benim biraz böyle. Yüzde özellikle bir ağırlık var. Of, bu niye böyle bilmiyorum.
Bir kal geldi arkadaşlar. Gerçekten ağır bir enerji. Ağır enerjiler. Belki olumsuz şeylere maruz kalmış olabilir bu insan. Bu şeytan kartıyla birlikte. Bir takım işlerle uğraşan insanların etkileri altında kalmış olabilir. Anlatabiliyor muyum? Adı lazım değil öyle şeylerin. Ama şu anda yalnız. Sizin çapa atacağınız, hatta onun size aslında gelip de çapalanacağı, sizin için evet doğru olan kişi, kaderinizdeki kişi, ana karakter, esas erkek, esas kadın ve evinizi, yuvanızı beraber yapacağınız ve birbirinize ev olacağınız kişi arkadaşlar geliyor. Yolunuz açık. Bu insan nasıl bir insan? Yansız bir insan. Karakter olarak sadece bunu verdi. Ben burada oldukça romantik bir insan görüyorum aynı zamanda. Başka karakter olarak olgun bir insan olduğunu görüyorum oldukça. Bilge bir insan olduğunu görüyorum. Ama içme konusu var arkadaşlar. Hepiniz için geçerli değil tabii ki ama bir melankoli hali de var. Bu geçmişten gelen bir alışkanlık gibi olabilir. Ya da böyle aslında bu ne biliyor musunuz? Şu anki ruh hali ve bu yaşadığı geçmişteki deneyimlerden dolayı aslında bu şekilde bir üzüntü hali, melankoli hali içerisinde. İlişkiler deyince böyle kederli düşüncelere dalıyor. Şimdi harflere gelecek olursak arkadaşlar. T harfi, B harfi, I ya da İ harfi, M harfi. Bunlar adında soyadında olabilir. Şimdi bu çok böyle şey oldu. Ben şimdi bunu nasıl yapacağım söyleyeyim size. Sadece şu üç kartı alacağım. Sweet as friend.
Okey. Sizinle çok tatlı bir arkadaşlık kuracak arkadaşlar. Sizin çok tatlı birisi olduğunuzu düşünecek. Kalbinin anahtarının sizde olduğunu söylüyor. Bu evi kurarken evet içini dışını beraber kurmak istediği, sizinle beraber yeni inşa etmek istediği bir ev var. Ve diyor ki sen benim her şeyim olacaksın ve en önemlisi de en iyi arkadaşım olacaksın diyor. Buna da önem veriyor. Evet. Bunu yapabilmek. Yani sadece sevgili olabilmek, sadece sevgili olabilmek değil, aynı zamanda sizinle her şeyini paylaşmak istediği için aynı zamanda en yakın arkadaşı da olmak onun için oldukça önemliymiş. Açılım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Arada duraksamalarım oldu böyle ama hani akış bu şekilde arkadaşlar. Enerjiye kanal oldum. Hala yüzümde bir ağrı. Şifalar diliyorum. Yani böyle bir şey varsa da. Çok öpüyorum sizi. İkinci desteğe geçiyorum. Hoşça kalın. Oldukça güzel net çıktı arkadaşlar. Bakın hani tekrar özet geçeyim. Bu insan veya siz ilişkilerden çok çekmişsiniz, tamam mı? Sonunda da geliyor sizde artık duruyor. Zaten olması gereken yere geliyor duruyor. Sizin değerinizi çok çok iyi anlıyor. Çünkü pişmiş. Geçmişte yaşadığı bir takım olumsuz ilişkiler sebebiyle pişmiş arkadaşlar. Size geliyor. Sizinle çok sağlıklı bir ilişki kuruyor. Bu şekilde geldi. Burç ne derseniz de hava ve tılsım grubu geldi. Yani hava grubu ve toprak grubu burçları olma ihtimali var arkadaşlarım. Şimdi çok öpüyorum sizi. İkinci desteğe geçiyorum. Ben bir Palo Santo yakacağım. Çünkü çok ağır bir enerji var ortada. Bunu yapmam gerekiyor. Şöyle size de.
Evet sevgili ikinci desteği seçenler, açılıma hoş geldiniz. Sevgili ikinci deste. Şöyle. Arkadaşlarım, düzen. Şimdi bu ne biliyor musunuz? Hayatınızda bir temizlik yapıyorsunuz. Ne anlamda bir temizlik? Şu anda ilişkiler anlamında. Hayatınızda gitmesi gereken kim var? Eleme yoluyla insanları, çıkması gerekenleri çıkarıyorsunuz hayatınızdan. Bitmesi gereken ilişkileri bitiriyorsunuz. Siz veya evleneceğiniz kişi. Ben her ikinizin de bunu yaptığını düşünüyorum veya yapacağını. Sen tamamen sana bağlısın diyor benim kartlarım. Evrenin size mesajı. Yapacağın kararlar, alacağın hani seçimler sen tamamen sana bağlısın diyor. Başkalarının seni etkilemesine izin verme. Başkalarının kararlarını dinleme. Gün sonunda sen sana bağlısın. Evet, yenilenme, yenileme. Bir de zaten dediğim gibi bakın burada bir temizlik, eskisi gider, yer açılır, yerine yenisi gelir. Bir yenileme sürecine girilen bir dönemde siz tanışacaksınız. Geçmiş şifası. Bakın, geçmişinle barış, onu şifalandır. Şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yatıyor. Bu temizlik sırasında geçmişi de şifalandırma yolunda ilerliyor olacaksınız. Şöyle alalım. Kılıç Kraliçesi geldi. Kupası geldi. Kılıç üçlüsü geldi. Kılıç ası geldi. Şimdi burada kılıçlar geldi zaten. Burcu söyleyeyim. Hava grubu burcu olma olasılığı çok yüksek ve su grubu burcu olma olasılığı var. Arkadaşlarım, buradaki hikayeyi anlatacağım. Şöyle harfler geldi. Onları sonra okuyacağım. Bekleyiş geldi. Biraz sizden adım bekleyen birisini görüyorum ben burada. Kendisi şurada bekliyor evde. Sadık bir kişi arkadaşlar, size sadık bir kişi olacak. Yeni tanışacağınız birisi olacak, şu an hayatınızda değil. Bolluk bereket sizinle olacak. Oldukça güzel gelişmeler olacak. Burada bir labirent geldi ve baykuş geldi. Haberleşme, bilgelik kartı. Evet. Şimdi burada ne biliyor musunuz? İlginç bir dörtlü geldi. Biraz bakalım. Burada ben şunu görüyorum. Kılıç Kraliçesiyle ne istediğini bilen, sivri dilli de olabilir. Ama biraz belki de sizin Ben sizin kendinizi çok korumaya aldığınız ilişkiler konusunda daha önceleri canınız yandığı için kendinizi baştan keskin tavırlar ve sözlerle korumaya aldığınız bir modda olduğunuzu düşünüyorum. Öyle görüyorum yani. Ona da bu şekilde yaklaşacak olabilirsiniz. Ama o size çok yumuşak, çok tatlı duygularını sunacak. Ve şu geçmişteki kalp kırıklıklarınızı siz ve o şifalandırdığında oldukça güzel bir iletişimle sanki bu insanla iki kere bir görüşme yapacaksınız. İki görüşme, ikinci görüşme sonunda daha bir böyle şey olacak. Hani ilkinde bir böyle duygu direkt söyleniyor ama iki tarafta da bir böyle emin olamama, yani şu anlamda geçmişteki kalp kırıklıkları işte o bir vuruyor. Bir şekilde gündeme oturuyor. Bunu şifalandırdığınız anda oldukça güzel iletişim olumlu yönde ilerliyor. Bakın çünkü güneş geldi. Yani başlangıçta zaten direkt oldukça güzel kupa duygularla, duygular şelale. Güzel geliniyor. Ama sonra bir labirent. Ya eskisi gibi olursa, bakın şeyde de bu geldi. Birinci destede de bu geldi. Yani bu zamana kadar yaşanan başka ilişkilerin, deneyimlerinin getirdiği acılar, üzüntüler, pişmanlıklar, korkular bugünün şifalı, sağlıklı olan ilişkisini etkiliyor. Buna izin vermeyin. İşte bir labirentte kaybolma anı yaşanacak ama sonra kılıçasıyla birlikte tekrar iletişime geçiliyor. Oldukça güzel bir iletişim kuruluyor. Siz nasıl tanışacaksınız? Bu şekilde tanışacaksınız. Bu şekilde gelişmeler olacak. Karakterine baktığımızda kendinden emin, bekleyişte, sadık, geçmiş şifası yapması gereken bir kişi. Evet, yeni bir kişi ve arkadaşlar S ya da Ş harfi, I ya da İ harfi, E harfi, P harfi adında, soyadında olabilecek harfler. Şimdi burada bir de bir şeye daha bakacağız. Bakalım şöyle. İnançlı bir insan aynı zamanda. Yine arkadaş geldi. Bu kolektif, bakın ne kadar destelere ayırsak da kolektif kolektiftir. Baskın çıkan olay arkadaşlık ve tam da yine burada geldi. Üçüncü kartın üzerine arkadaşlık konusu geldi. Arkadaş olabilmek çok önemli. Yani sadece sevgili olabilmek değil olay. Aynı zamanda arkadaş olabilmek, en iyi arkadaşı olabilmek o kişinin. Bu oldukça önemli diyor buradaki enerjiler ve inanış, inanç. Birbirinize ve gerçek aşka, gerçek sevgiye inanırsanız şu labirentten çıkıp tekrardan iletişime geçeceksiniz arkadaşlar. Çok kahkaha atmayı, yani böyle beraber bol kahkahalı günleriniz olacak. Ben bunu görüyorum. Çok gülüyorsunuz, beraber mutlusunuz. Gerçekten içten hissedeceksiniz. Böyle samimi, birbirinize karşı bir farklı bir samimiyetiniz olacak ve böyle bir içtenlik, onu ilk anda hissedeceksiniz. Çok güzel geldi. Bir sır geldi. Zaman diyor. Zamanı gelince veya secret time dedi. Yani gizli zaman. Aslında beklemediğiniz bir zamanda bu ikinci iletişimi yapacak olabilir. Evet, sizi çok mutlu edecek bu kişi. Siz de onu diyelim. Çok güzel geldi. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.